Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası Paralel Kenar Test üç sayfa yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikiyi beraber çözeceğiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C'de paralel kenar E K ile E F birbirine eşit ve D E K elli, K F A otuz derece olduğuna göre X açımız kaç derecedir diye sorulmuş. Bak şimdi ta doğruda açıya gideceğim. Cam kırığı modeli içteki açıların toplamı kime eşitti? Dıştaki açıya. Bunu nereden biliyorum? Direkt ifademiz paralel kenar olduğu için elli ile otuzun toplamı şu içteki kaç dereceye eşittir? seksen dereceye eşittir diyebilirsiniz. İçtekilerin toplamı dıştakine. Şimdi yine bir ikizkenarlık var. Bak kenarlarım eşit. O zaman şurası da nedir? seksen derecedir. Hemen buradan ne yapıyorum? Bakın şurada bir ne oluştu? Yarım açı oluştu. Açılarımın toplamı yarım açıda direkt yüz seksen derecedir şeklinde ifademizi nitelediğimizde otuz artı seksen artı x yüz seksen ise yüz onu karşıya aldım. X değerim ne geldi? yetmiş derece olarak cevabımız nerededir? Birinci sorumuzda B şıkkındadır diyorum. İkinci sorumuza geldim. A B C'de paralel kenar B D ve A C köşegen. F E ile A C birbirine diktir. Buna göre D C on yedi birim ise E F beş birim ise F B uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Bak şimdi köşegenlerde direkt uzunluklar nedir? Birbirine eş böler. O zaman E C uzunluğum on iki ise E A uzunluğum da nedir? on ikidir. Şimdi hemen şu A F E üçgeninde ne var? Bir bilindik üçgen var. beş, on iki hangi üçgen? on üç üçgeni. beş, on iki, on üçü yazdım. Paralel kenar karşılıklı kenarlarım eşit. D C uzunluğum on yedi ise direkt A B uzunluğum da on yedidir. Şuraya x dersem x artı on üç on yedi ise x uzunluğum yani bizden istenen F B uzunluğu dört birim olarak C şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. A B C'de paralel kenarında B F A üçgeni B F doğrusu boyunca katlandığında B A F üssü üçgeni oluşuyor. Bak oluşsun. Şurada bir ne var? Bir açıortayımız var. Neden? Eş olarak, e, katlandığı için. Şurası seksen iken paralellikten şuradaki açım C açısıyla D açısı birbirine paralel. C açısını ben o zaman yüz derece olarak ne yaparım? Nitelerim. Tamamı yüz seksen derece. O zaman paralel kenarda karşılıklı açılar eşitti. Direkt ifade olarak o zaman A açımız da nedir? yüz derecedir. Ve şuradaki uzunluklara kaçar derece kaldı? kırkar derecelik bir, e, açımız kaldı diyorum. Bakın hepsini tamamlaya tamamlaya gidiyorum.
Ve yine ifade olarak baktığımızda şuradaki iki kenar uzunluk olarak birbirine nedir? Direkt eşittir yorumunu yapabilirim. Şimdi sekseni yazdım. Ee, şurası değer olarak e, B F A üçgeni B F doğrusu boyunca katlandığında B A F üçgeni şurayı seksen derece vermiş ve C A üssü ile C B'yi birbirine ne vermiş? Direkt eşit vermiş. O zaman şuradaki <clears throat> açılarımız direkt açısal olarak birbirine eşit olmak zorunda. <clears throat> Affedersiniz. Sesim gitti. Şurası seksen iken karşılıklı açılar seksen derece ve yine burada bir neyimiz var? Açıortayımız var. Bakın seksen iken kırkı buradaysa o zaman şuradaki açılara ne düştü? yirmişer derecelik bir açı düştü. yirmi artı yüz, yüz yirmi, şuraya altmış geldi. Burası da nedir? altmış derecedir. altmış ile yirmiyi topladım. seksen. Zaten buraya da ne geldi? yüz derece. E bana sorduğu zaten bulmuşum ben. F direkt B A üssü, yani şuradaki açıyı soruyor. Bakın direkt yeşille taradım. Değer olarak kaç derecedir? yirmi derecedir. Soruya bakmasam bütün açıları tespit edecektim. Üçüncü sorunun cevabı nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldim. A B C D paralel kenar E F dokuz, C F on iki ve A B on üç birim olduğuna göre B D uzunluğu kaçtır? Yani bize sorulan şuradaki uzunluk. Paralel kenarda indirilen, köşegene indirilen dikmeler eşittir. Yani burası on iki iken direkt A E uzunluğunda ne olacak? on iki. Bakın ne çıktı yine? beş, on iki, on üç çıktı. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman A B on üç ise D C de on üç olmak zorunda. Yine bir beş, on iki neyimiz var? on üçümüz var. F D de on üç olarak niteledik. Bizden istediği uzunluk B D uzunluğu topluyorum. beş artı dokuz artı beşten on artı dokuzdan on dokuz olarak cevabımız nerede gelir? E şıkkında gelir dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. A B C D paralel kenar D E ile A C'nin kesişimi K noktasıymış. Tamam, şuradaki K'yı nitelemiş. Direkt A E ile E B eşit, B F ile F C eşit. A L uzunluğumuz on iki ise A C uzunluğumuz kaçtır? Bakın şuraya X, X diyorum. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Şurası iki x olarak ne yaptım? Niteledim. Ve yine şuraya Y, Y dersem şurası da değer olarak nedir? iki y'lik bir uzunluktur. Benden A C'yi istediği için A C üzerinden yürüyeceğim. Bakın bire ikilik bir oran var. O zaman şuraya K dersem şuradaki uzunluğum değer olarak ne olur? iki K olur diyorum. L noktasından ne yaptım? Yine bir benzerlik kurdum.
Peki bana ne vermiş soruda? A L uzunluğunu vermiş. Yani A'dan direkt L'ye kadar olan uzunluk şurası bakın. Direkt iki K olarak nitelenmiş. iki K on iki ise K'mız nedir? altıdır. O zaman şuraya da ne düşer? altı düşer. Buraya on ikilik bir uzunluk düşer. Bana sorduğu yer A C uzunluğu, yani şuradan şuraya kadar olan on iki artı altıdan değerim nedir? on sekizdir. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. beşinci sorumuzda. Altıncı sorumuza geldim. Direkt O'ya paralel kenar üzerine bir ahşap yüzeyi dört üçgensel bölgeye ayırıyor. Bu bölgelerin alan değerlerinin birim kare cinsinden bölgelerin üzerine veriliyor, yazılmıştır diyor. Buna göre S kaç birimdir? Sen önce şunu bileceksin. Paralel kenarda karşılıklı alanların toplamsal değerleri birbirine eşittir. Şu noktayı oynak bir nokta olarak düşünün. Ortaya geldiğinde direkt tam köşegen olur ama biraz aşağıya yukarıya doğru sağa sola doğru oynayabilir. Dolayısıyla paralel kenarda karşılıklı kenar açılı, özür dilerim, karşılıklı alanların toplamsal değerleri birbirine nedir? Eşittir. Şu ortadaki oynak noktanın e, dörtgen içinde veya paralel kenar içinde oynamasından dolayı. Hemen buradan artık on artı ne diyeceğim? otuz diyeceğim. otuz iki artı S diyeceğim. Buradan kırk eşittir. otuz iki artı S ise S'i direkt sekiz birim kare olarak nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. A B C'de bir paralel kenar E A B kırk beş derece. E A uzunluğu sekiz kök iki olarak verildiğinde alan A B C'de kaç birimdir? Şimdi benim kenarım belli. Yüksekliği bulmam gerekiyor. Hemen şuradan bir tane dik indiriyorum E noktasından. Ne geldi? kırk beş, kırk beş, doksan. kırk beş, kırk beş, doksan üçgenimin özelliği neydi? Kenarlarım A, A ise hipotenüs A kök iki idi. Şimdi buradan o zaman kenarım sekiz kök iki ise o zaman kenarlarım, özür dilerim, hipotenüsüm sekiz kök iki ise kenarlarım sekize sekizdir. O zaman şuradaki H B diyelim. Oraya da uzunluk olarak ne kalsın? bir kalsın. Alan A B C D'yi soruyor. Eğer bölgelere ayrılmamışsa paralel kenarın alanı direkt bir kenar ve, e, o kenara ait yüksekliğin çarpımıdır. Yani A çarpı H'tan direkt kenarım dokuz, yüksekliğim sekiz. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki birim kare olarak cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır. Eğer kenarlara ayrışsa veya köşegenlerle ayrışsa, e, köşegenlerin böldüğü alanlar da eşittir mantığıyla hareket edeceğiz. Veya işte bir oynak nokta üzerinden hareket edilirse direkt paralel kenarın alanının yarısına eşittir diyeceğim. Evet, sekizinci soruda söylediğim şey geldi.
Şimdi bir hatırlatma yapayım. Tekrar e, alanımızı bunun üzerinden yürütelim. Bir tane paralel kenar ve bir tane oynak nokta. Şu K noktasını şöyle köşelerden itibaren alırsam, K'yı şuraya, şuraya, şuraya veya tam şu köşeye yakın bir yere oynatırsam bütün alanlar birbirine direkt değer olarak eşittir ve paralel kenarın alanının yarısıdır. Yani yeşil bölgenin alanı, kırmızı bölgenin alanı, bir de maviyle çizeyim bakın. Mavi bölgenin alanı hepsi köşelerden alınmak üzere oynak bir nokta ise ve köşe üzerinde oynuyorsa tüm paralel kenarın alanının yarısıdır mantığıyla hareket edebiliriz. O da yüksekliklerin eşit olmasından dolayı. Şimdi A B C D paralel kenar soruma geçtim. E F ile F C birbirine eşitmiş ve alan A B C D kırk sekizmiş. Şimdi E nerede? Direkt paralel kenarın üzerinde oynak bir nokta. Şu alan tüm alanın neyidir? Yarısıdır. O zaman alan diyorum. Direkt S bölü iki, yani kırk sekiz bölü ikiden ne geldi? yirmi dört. Şimdi peki burada ne var? Tabanları eşit olan iki tane bölge var. Şu alanlara A'ya A dersem, hatta şunlar karışmasın. Direkt iki A S bölü iki diyelim. Ona göre ayarlamış olalım. O zaman iki A'mız değer olarak yirmi dört ise bir A'mız da ne geldi? on iki olarak niteledim. Yani şuradaki alanları on iki on iki bölmüş olurum. Buna göre D F C'yi soruyor. Hemen bakın işaretliyorum. D F C zaten bulmuş olduk onu da. Alansal olarak kaçtır? on iki birim karedir. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuzda paralel kenarda karşılıklı alanlar birbirine eşitti. Alanların toplamı hemen değerlendirelim. A B C D paralel kenar, A E B on dört, alan D E C on altı birim ve alan A E D C E B'nin dört katıymış. O zaman C E B'ye A'lık bir alan verirsem A E D'ye dört A'lık bir alan vermiş olurum. O zaman A'ya dört A olarak niteledim. E biraz önce bilgi verdim. Dedim ki orada karşılıklı alanların toplamsal değerleri birbirine eşittir. dört A artı A eşittir on altı artı ne gelecek? on dört. Yani şunların da toplamsal değerleri birbirine eşittir. beş A'mız otuz ise A'mız ne geldi buradan? altı geldi. Bize sorduğu bölge neresi? Alan C E B. Yani şurayı soruyor. A'yı soruyor. A'yı zaten kaç bulmuştuk? altı bulmuştuk. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. A B C D paralel kenar E F ile A B paralel, K L ile B C paralel, M N ile A B birbirine dik, M N iki, L B altı ise alan D E G K.
D E G K, yani şurayı soruyor. Şimdi hemen bakın A C uzunluğu bir köşegen. Köşegen ne yapar? Paralel kenarda alanları eş böler. O zaman şuraya A dersem burası da A'dır. Buraya B dersem burası da B'dir. O zaman paralel kenarın alanları toplamı eşit olduğu için buraya C dersem şurası da ne olmak zorundadır? C olmak zorundadır. E biraz önce dedim ki bakın şu yedinci soruda paralel kenarın alanı taban kenar ve o kenara ait yüksekliğin çarpımıdır dedim. Yüksekliğim iki, taban kenarım nedir? altıdır. O zaman alan şu C alanımız, şöyle C ile nitelemiş olayım. C alanımız taban kenarı ile yüksekliğin çarpımından değer on iki ise alan D E K K ile zaten C alanını ifade ettiği için değeri kaçtır? on ikidir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. A B C D bir paralel kenar, F K ile A B birbirine paralel. Tamam olsun. Buna göre D E ile E C eşit, C K ile K B eşit olduğuna göre E B'nin F L'ye oranını sorulmuş. Şimdi bak. Şurada bir paralellik var. F K ile A B paralel. Bu önemli. Çünkü diğer kenarlarda ne olacak? Paralel olacak. Ve aynı zamanda F K ifadeyi bakın eş eş ortadan böldüğü için şuradaki orana K dersem alt tabandaki oranım iki K olacak. Bakın spiralle ifade edilmiş E C ile o zaman D E eşitse D C uzunluğunun tamamı dört K iken A B uzunluğunun tamamı da nedir? dört K'dır yorumunu yapabilirim. Şimdi bana sorduğu E B'nin F L oranı. Şimdi bak başka bir yerden şurada bir kelebek benzerliği var. Gördük mü? Şurada hemen K'ya dört K'lık bir oran var. O zaman şuraya A'ya dört A'lık bir oran vardır. Yorumunu yapabilirim. Yani F L'nin L B'ye oranı benzerlik oranından bire dörtlük bir oran var. E şurası orta taban olduğu için o zaman şurası beş A ise şuradaki F E de değer olarak beş A'dır yorumu yapılır. Geldim şimdi E B uzunluğu beş A artı A artı dört A bölü F L uzunluğu sadece A, yani on A'nın A'ya oranı, şuradan A'ları götürürsek on olarak E B bölü F L oranını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz diyorum. Cevabımız nerededir? Direkt E şıkkındadır on birinci sorumuzda. on ikinci ve testimizin son sorusuna geldik. Yukarıdaki şekilde D bir, D iki, D üç, D dört paralelmiş birbirine. D bir ile D iki, D üç ile D dört paralelmiş. A B uzunluğumuz altı birimmiş. D bir doğrusu dört birim aşağıya indirilirse oluşacak paralel kenarın ilk duruma göre alanı kaç birim kare azalır? Atıyorum şuradaki uzunluğum on birim olsun veya beş birim olsun, yedi birim olsun, neyse. Şurası atıyorum yedi birim olsun.
yedi birim olsun. dört birim aşağıya itilirse bu sefer dört birimi indirdiğimizde uzunluğumuz, yüksekliğimiz ne olacak? üç birim olacak. Yani şuradaki azalan alan direkt H'ı dört olan, direkt yüksekliği dört olan, şöyle yazmış olayım. Yüksekliği dört olan ve taban kenarı değişmediği için taban kenarı altı olan bir neye gelecek? Alana denk gelecek. Peki bu alanı biz azalan alanı nasıl niteleriz? Direkt taban kenarı çarpı yükseklikle ifadeyi niteleyebiliriz. Alanımız neydi? A çarpı H'tı. O zaman altı çarpı dörtten ifade yirmi dört olarak yirmi dört birim karelik şurada bir ne yapar? Bir azalma yapar. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyorum. Bir sonraki paralel test dördün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geometriyle kalın.